Sakarya Üniversitesi İlahiyat Fakültesi, yetkin akademik kadrosu ve öğrenci sayısı ile Türkiye'nin en büyük ve önde gelen ilahiyat fakültelerinden bir tanesidir. Öğrenci tercihlerindeki sırası, düzenlemiş olduğu ulusal ve uluslararası bilimsel toplantılar, yurt dışı öğrenci değişim programlarına aktif katılımı ve yapmış olduğu diğer faaliyetler ile benzeri kurumlar arasında haklı bir yer edinmiş, ulusal ve uluslararası arenada tanınırlık kazanmıştır. Fakültemizin bu başarısı tesadüfi bir başarı değildir. Bunun çok önemli sebepleri vardır. Bu sebeplerin en başında da tamamı alanında başarılı ve yetkin kişilerden oluşan öğretim kadrosu gelmektedir.
Tarihten günümüze tefsir akımları deyince aklımıza ne geliyor? Mezhebi tefsirler geliyor bir. İşari tefsirler geliyor iki.
Fakültemizde yurt dışı faaliyetlerine çok büyük önem veriyoruz. Fakültemiz yurt dışı öğrenci değişim programlarına en fazla öğrenci gönderen ilahiyat fakülteleri arasında yer almaktadır. Öğrencilerimiz Malezya, Fas, Katar, Ürdün, Almanya ve İngiltere gibi ülkelere gidebilmektedirler. Çok yakın zamanda bunlara Filistin, Uman ve Tunus'u ekleyerek gidilecek ülkeler yelpazesini daha da genişletmeyi hedefliyoruz.
Sakarya Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde biz öğrencilere sağlanan imkanlardan biri de yurt dışı faaliyetleridir. Nitekim Erasmus ve Mevlana Öğrenci Değişim Programlarıyla öğrenciler yurt dışına gidip eğitim alabilmektedir. Ayrıca fakültemizin gerçekleştirmiş olduğu üniversiteler arası ikili anlaşmalar çerçevesinde bu imkan genişletilmekte ve daha fazla öğrenci bu imkandan faydalanabilmektedir.
Anadolu Lisesi mezunu olarak buraya geldiğimde aklımdaki en büyük soru işareti daha önce Arapça adına hiçbir eğitim almış olmamamdı. Fakat buradaki hocalarımızın yardımlarıyla ve fakülte bünyemizde yer alan farklı dil kulüplerinin bizlere sağlamış olduğu ek ders imkanlarıyla bu sorunu kolaylıkla aştım. Gerek hazırlık aşamasında gerek diğer aşamalarda istifade edebileceğiniz 30 bini aşkın kitabı kapsayan kütüphanesiyle istediğiniz her alanda okuma ve araştırma yapma imkanına sahipsiniz.
İlahiyat programının içeriği olarak hazırlık sınıflarında Arapça ve Kur'an derslerinin ağırlıklı olduğunu görürüz. İlerleyen yıllarda ise tefsir, fıkıh, kelam, hadis ve felsefe gibi derslerin işlendiğini görmekteyiz.
Fakültemizde dersler dışında da çok çeşitli akademik ve kültürel faaliyetler yapılmaktadır. Her yıl değişik konularda ulusal ve uluslararası sempozyumlar düzenliyoruz. Ayrıca her hafta fakültemizde çok farklı yelpazede değişik akademik ve kültürel faaliyetler, etkinlikler yapılmaktadır. Bu faaliyetlerden çok önemli bir kısmı öğrenci topluluklarımız tarafından, yani bizzat öğrencilerimiz tarafından organize edilmektedir.
Sosyal faaliyetler konusunda fakültemiz son derece geniş bir havuza sahip. Çarşamba Konferansları adı altında gerçekleştirilen gerek ülkemizden gerekse yurt dışından alanlarında uzman ilim ve bilim insanlarını fakültemizde ağırlamaktayız. Ve her program ile iyi bir konferans sunumunun bir kitap ile eşdeğer tutulabileceğini yeniden tecrübe etmekteyiz. Öğrenci kulüpleri çatısı altında öğrenci arkadaşlarımızın oluşturdukları okuma grupları, Arapça dersleri ve hazırlık sınıflarına yönelik takviye dersleri gibi fakültemiz hocalarının katılımlarıyla Arapça veya Türkçe düzenlenen mescit ve bahçe sohbetleri gerçekleştirilmektedir. Ayrıca fakültemizde tasavvuf musiki dinletileri ve Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma yarışmaları gibi gönüllere hitap eden programlar da düzenlenmekte.
Sakarya Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden mezun olan öğrenciler olarak çok farklı iş imkanlarına sahibiz. Gerek Diyanet İşleri Başkanlığı bünyesinde imamlık, müezzinlik, vaizlik, müftülük, gerekse Milli Eğitim Bakanlığı'nda ortaokul ve liselerde din kültürü öğretmenliği, İmam Hatiplerde ise meslek dersleri öğretmenliğinde yer alma imkanına sahibiz.
Büyük şehirlerin hemen yanı başında ama büyük şehirlerin kargaşa ve gürültüsünden uzak, gelişmiş bir şehirde Türkiye'nin Avrupa Mükemmellik Ödülü'ne sahip tek üniversitesinin en yeni ve modern binasına sahip İlahiyat Fakültesi'nde aile ortamının sıcaklığında yetkin ve özgün bir ilahiyat eğitimi almak isteyen değerli gençlerimizi mutlaka ve mutlaka fakültemize bekliyoruz.